Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte köyde bir vlog çekeceğim. Bu arada ben Meyrana.
Ben Ecrin.
Ecrin benim kuzenim. Öbür videolarında da gördünüz zaten. Bir iki tane video çekmiştim onunla. Hemen geçelim. Kamerayı döndürelim. Burada tavuklar var. Kümeslerinden çıktılar tabi bunlar. Hepsi buraya toplanmış. Yakalayacağım tekin şimdi ben bunun. Sen bunu tut.
Hiçbir şey yapmayacağım.
Evet, basma bir yere. Tekin yakalayacağım ben bunlardan.
Geç. Meyra.
Efendim?
Şunu yakala. İstersen.
O çok büyük. Neyse sen ver bana. Tavukları gördünüz zaten, yakalamaya gerek yok. Öteki de şurada güneşleniyor beyaz. Seraları gösterelim size. Buradan tavukların kümesi burası.
Bizim soracağımız da var değil mi?
Aa, evet, salıncaklarımız da var bu arada bizim. Onları sonra göstereceğiz. Önce seraları salıncağı gösterelim bir.
Dur ben bineyim öyle göstereyim.
Bir eş. Burada bir tane sarı var. Bu benimki.
O benimki.
O benim. Bu da Ece'ninki. İki tane var. Şimdi gel Ece. Sera mı? Sera. Önce.
Gördüğünüz gibi babaannemiz.
Evet, babaannemizin burası. Boylu boyunca içine girmemize göre kaç tane? 4-5 tane sera var daha. Şimdi
Ben su içeceğim, sen git.
burada da var. Burası yengemizin.
Evet.
Derya yengemiz. Çok fena uzamış her şey ya, gözükmüyor.
Evet arkadaşlar.
Neyse. Buraya geçelim. Çok güneş arkadaşlar bu arada. Ekrandan bir şey gözükmüyor olabilir. Ha, bak burası pek şey değil. Güzel. Bizim seraya gideceğiz birazdan. Ama işimiz var.
Su içeceğim ben Meyra.
Evet, burada şurada bir tane
Arkadaş kuzenim su içecekti.
İçeceğim zaten. Burada su içme şeyi var burada. Su içiliyor burada. Biz hemen su içip geliyoruz, çok susadık çünkü çok sıcak. Evet, su içtik geldik. Şimdi biz ineklerin yanına gidiyoruz buradan.
Burayı da gösterelim. Samanlık burası da. Her yer saman dolu. Fare çıkabilir. Kapıyı geri kapatalım. Tavuk girmesin.
Ha? Video çekiyor da.
Şimdi girelim. Aa, tavuk girmiş. <laughs> Tamam. Önce seni gösterelim. Burada biza var. Biza. Evet. <laughs> Burada da bir tane var, onu da seveceğim. İyi, burada iki tane büyük var. Ne oldu? Neyse. Bunu da sevelim. İsimlerini söylemedik. Bunun adı neydi? Keklik. Değil mi? Neydi onun adı?
Keklik öldür ga.
Tam neydi adı onun?
Kurbanlık bu. Köfte.
Köfte. Köfteyi ne yapacaksın?
Merhaba, bunun adına köfte koymuşlar. Yemin ederim ki.
Köfte. Bu köfteymiş. Yiyebiliriz. Sizin adınız ne? İsimlerini bilmiyorlar.
Ben biliyorum.
Burada süt sağma şeyi var. Makinesi. Çok fena nefes alıyor bu. Bizi yiyecek. Bu ne be? Bunlar ne? Ha. Gel seni de sevelim. Ay. Burada da iki tane var. 4 tane buzağı var burada. Öf. Bunlar oturuyor.
Bizi yiyecek.
Yemez. O anca ot yer. Otçul. Gidiyoruz. Şimdi.
Merhaba.
Hadi geç. Şimdi nereye gidiyoruz? Öbür tavukların yanına. Bunlar da buradan çıkamaz. Hapis. Hapis bunlar. Bunlar da yengemlerin tavukları. Şurası kemberelik. İneklerin şeylerini at, pisliklerini atıyorlar oraya. Traktörümüz var burada. Burası da kümes. Bu arada burada bizim bir tane daha salıncağımız var küçük. Onu ama yukarı attık. Yukarı attık. Yukarıda duruyor. Şimdi biz burası çok sıcaklamış telefon. Neyse. Burası Burası şey neydi? Çeşme. Burada su doluyor. Su buradan geliyor eve. Oh, buz gibi. Hemen büyük arabanın girdiği garaja gideceğiz şimdi. Buraya. Bu da köpeğimiz. Gidiyor. Burada garaj var. Şey giriyor. Araba. Böyle. Buraya da traktörü koyuyoruz. O tarafa arabayı, bu tarafa traktörü. Burada benim Salkanlı bisikletim var. Böyle burada Salkanlı. Bir tane daha var. Bu da dayımın. Traktör lastikleri var. Gel. Şimdi nereye gidiyoruz? Erik ağacına gidiyoruz. Lasi, Lasi. Lasi. Köpeğimiz Lasi. Yattı hemen. Seveceğiz sandı onu. <laughs> Ama sevmeyeceğiz tabii. Ağacın dalı kırılmış. Neyse. Bu erik ağacı ekşiyeceğiz. Ah, ekşi ekşi erikler.
Seviyor musun? Bu ne?
Çok tatlı. Ah.
Seni.
Buradan gidiyoruz. Ana. Burası bizim ev. Burası. Gidelim şuna. Çöpler var hep, toy box çöpleri. Burası şey yap, mangal falan yapıyoruz burada. Geldik bahçeye. Buraya oturaklar üstünü örtmüştük. Şurada masa. Buralara oturuyoruz. Şunlar erikler. Bizim tavuklarımız vardı. Ama kalmadı. Kestik hepsini. Burası onların kümesiydi. Teki de burada. Şu civcivlerin de. Neyse. Burada da erik ağacımız var. Erikler çok minik.
Minik ama çok tatlı. Tavuk. Geliyorum hemen. Geldim arkadaşlar. Anneannem seslenmişti. Neyse. Şurası bizim evin girişi. Ha, bu arada şu tarafta bizim ahır ama orada şey yok, inek yok. İnekleri sattık. Şuradan gidelim. Salıncakların olduğu yere gidiyoruz buradan arkadaşlar. Tamam. Geldik. Evet arkadaşlar, sizin için birazcık salıncakta sallanacağız. Evet, şimdi salıncağımıza. <laughs> Bu arada Ecrin burada. El salla. O beni çekmiyor. Şey, telefonu düşürür diye şey yapamıyorum şimdi. Salıncakta sallanırken çekeceğiz ya bir de. <laughs> Ay, terlikler havada görünüyor. Şimdi şurada hamak. Küçük. Ay, çarpışacağız. Şurası şey, patatesleri, soğanları.